She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna Put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then.
Evet beyler, hızlı hızlı market turu. 7-10 euro arası çikolata. Bunlar da 5 euro falan. Burada minik minik alkoller var. Tanesi 3-5 euro arası. 3 tane al, 2 tane bedava falan diyor. Antik kuntik oyuncaklar. Jelibon. Pringles. 5 euro. Burada sigaralar var. Sigara daha ucuz. Şuradaki şeyler 10 euro falan ama genel olarak ucuz yani. Kilolarında var.
Abi işte
Evet. 205 A'daymışız. Şimdi <coughs> buldum. Gidiyorum.
Didn't think you'd give up so easily.
Böyle bir yer.
Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Being cruel when we could have all this. In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know what I should do.
Evet beyler, geldik. Evet, valizimi aldım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar. İndik. Şimdi trene doğru gideceğim. Bakalım bulabilecek miyiz? Valizim kırılmıştı yanlışlıkla. Allah'tan içeride açılma falan olmamış. Şimdi baktım her şey sağlam. Trene binince görüşürüz. Bileti aldım. 3-4 euro falan bu da. Burada otomatlar var. Oradan bulana kadar canım çıktı. Allah'tan Türkçe dil desteği koymuşlar. Şimdi asansörden trene ineceğim. İnince görüşürüz. Oha, ilerliyormuşuz. Yeni fark ettim.
Dedim ya kan çek.
Im Flughafen Express zur Fahrt nach Berlin Hauptbahnhof. Zug hält in Berlin Ostkreuz, Berlin Gesundbrunnen. Wir wünschen eine angenehme Fahrt.
Ulan bu videoları çektik de konuşmuyoruz etmiyoruz. Konuşsam da ses gelmiyor. Asmir tadında video oldu. Artık izleyip izleyip sıkılırsınız. Buralara hep müzik falan koyarım. Aman.
She calls me day and night. I'm Sorry, girl, you just don't make me feel right.
Bak.
I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive.
Danke. Büyükmüş ya.
Ben küçük boy aldım. Yani küçüğü böyleyse.
Yani bunu Türkiye'de 50 liraya satıyorlardır kafede falan. Tadına bakalım.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday you left me so lonely. Memories of us keep killing.
Evet. Abi başımıza gelmeyen kalmadı. Burada maskesiz, aşısız hiçbir yere almıyorlar. Şu an McDonald's'a giremedim. Yemek de yiyemedim. Adam içeri almadı. Bir tık ırkçılık mı yaptı bilmiyorum. Beni dışarı attı. 99 diye bağırdı, bilmiyorum. Bu AVM gibi bir yer var abi burada. Bütün mekanları dolaştım telefonumu şarj etmek için. Abi hiçbirinde duvarda priz yok. İzin vermiyorlar. Ya ben anlamadım. Şimdi bir tane yani son artık son yere geldim. Bir tane kafe. Burada bir kadın yardım etti sağ olsun. Bayağı yardımcı oldu. İşte içecek bir şeyler falan verdi. Şarj ettim telefonumu, şimdi açtım. Videoyu çekiyorum. Bunun öncesinde Berlin turuna çıkmıştık. Bu tren istasyonu dışında. Bir tur attık. Valizlerimizi de zaten bir yere koyamadık. Valizler zaten 30 kilo. Yani 30 kiloyla net bir 10 kilometre yürüdük. Zaten gidişinin yarısında telefonum kapandı. O 5 kilometre yazıyor. Yani onun üstüne biz 2-2,5 kat daha yürüdük. Şehri dolandık. Birkaç yer gördük. Bu Yahudi anıtını falan gördük. Ondan sonra geri buraya geldik. Yani şu an bileklerim yani yok oldu. Baksanıza pump olmuş anasını satayım.
Şu an treni bekliyorum ama yemek de yemem lazım. Bunlar da içeri almıyor, ben anlamadım. Yani birkaç yer açık. Onlar da yani zaten inanılmaz pahalı. Yani burada yiyin diyecektim de burada yiyecek bir şey yok. Burada sadece kahveyle kurabiye falan var. Vallahi ilk günden bunları yaşamak hiç iyi olmadı. Zaten valizim de kırıldı. Şuna bak. Vallahi valiz de gitti. Yani umarım otobüse binerken sıkıntı olmaz. Ortam da böyle. Hadi ölmezsem görüşürüz. Evet, saat 8. Şu an bulunduğum kafe kapandı. Bizi postaladılar oradan. Yemek yemem lazım. Burada McDonald's var yine. McDonald's'a gideceğim. Az önce beni attılar. Az önce dediğim 2-3 saat önce falan. Bakayım gideceğim, açıksa yemek de varsa yiyeyim. Yoksa sandviç falan alacağım. Sonra işte trene binip Flixbus'a doğru gideceğim. Hadi bakalım. Baba gömmüş ki. Gömüyoruz ki. Baba devam ki. Bugün de doymuş ki. Bugün de doyduk kardeşim. Şimdi trene gitmem lazım. Ama treni bulamıyorum. Bir de burası niye bu kadar doldu ben anlamadım ya. Bakın. Buraya perde falan çektiler. McDonald's'la ilgili yorumlarımı daha sonra söylerim. Menü çok iyiydi. Burger özellikle çok iyiydi. Patates aynı. İçecek de aynı. Burada masaya servis yapıyorlar ama. Yani öyle bir farklı yan var. Treni arıyordum. Bu bilgi verdikleri yere gittim. İşte ikinci platformdaymış ama kalkışına şu an 9 dakika falan var. Şu an koşuyorum, bakalım yetişebilecek miyim? Bir de burada milyon tane farklı tren türü olduğu için yani hangisinden bilet alacağımı şaşırıyorum. Zaten burada bizdeki gibi böyle turnike falan yok. Hani direkt biniyorsun. Sorarlarsa biletini falan gösteriyorsun. O bileti de işte makineden falan alıyorsun. O makineler de işte farklı oluyor. Hem fiyatı hem de böyle türü falan farklı oluyor. Burada bazı trenler şeye gidiyor galiba. Böyle farklı illere vesaire giden var. Onun dışında iller haricinde lan valiz düşüyordu. İller haricinde <coughs> farklı ülkelere giden de var. Amsterdam falan filan ve ben yanlış yere girdim. Ben 3 ve 4. nolu perona girdim. 1 ve 2'ye girmem lazım. Allah kahretsin. Yani şuraya bak, karşıya geçmem lazım benim. Şurada makineler falan var. Oradan falan alıyorum galiba.
Ve 2 dakikam falan var. Valizde kırılmış. Şimdi buradan geri yukarı çıkacağım. Karşıya geçmem lazım. 2, 2 dedi. 1'deki gidiyor şu an. Evet. İnşallah ölmeyiz. Bakın. Türkçe. Biniş, inişi diyorum. Stuttgart diyor. Bir şey diyor. Ne yazacağım buraya? Berlin'e basalım. Sütgeruz diyelim. 20.47 diyor. Tek seyirlik. Ver Berlin AB. Tek yolcu bileti. Ödeme diyelim. Tren geliyor birazdan. Bunu da ödedim. Gittim. Aa, para bırakmışlar lan. İki şey. Bu ne? Tamam. Berlin AB 3. Paramızı da atalım cebe. 5 cent. 5 cent 5 centtir. Şimdi bunu buradan onaylatıyoruz. Böyle oluyor. Evet, şimdi binebiliriz galiba.
Über Berlin Potsdamer Platz.
Of.
Abfahrt 20:47 Uhr. Vorsicht bei der Einfahrt.
Tren geldi ama benim değil galiba. Ah. Burası kapandı herhalde. Bayağı her yer boşaltmamış. Bileti düşürdük lan. Tamam. Hadi binince görüşürüz.
Che salto da una stanza all'altra, non lo so io dove va.
Port.
Minchia, pensa che io ho comprato uno di questi giochi a Natale per giocare a casa mia con la mia famiglia.
Bunlar takılıyorlar. Ben de tekim.
Non siamo riusciti il primo giorno, ero incazzatissima.
Bunlar takılsın. Baba işimize bakalım ya.
Che poi c'è.
Baba rahat ki. <clears throat> Tren bizimki. O Portekizler indi. Giderek antik kuntik chat yaptılar. Oğlum bu... Heh, gidiyoruz. Bu tren çok garip. Gittiğini hissetmiyorsun. Yani bavulla yürüyordum böyle. Bir baktım oynuyor falan etraf. Yani çok çok garip ya. Şimdi herhalde bir iki <clears throat> durağım kaldı. Telefonda internet olmadığı için konumdan takip edemiyorum kendimi.
Yani antik kuntik bir anons gelmeye başladı. Bu şeye bakıyorum, durağa bakıyorum. Tabela var mı orada falan diye onu okumaya çalışıyorum. Yoksa inşallah anons yapıyordur. Kaçırabiliriz. Bir de bu tek kullanımlık olduğu için galiba bununla oradan geri hani bir daha binemiyorum. Yani öyle bir şey var sanırım. Bilmiyorum, binersem Allah aşkına ya. Yani bunu almasam bilmiyorum çarpılır mıydım? Çok riskli diyorlar yani. Bunu almadan binersen 600 euro cezası varmış diyorlar. Yani inşallah doğru değildir. Ama yani şu an bomboş her yer. Tren boş yani. Hani belki yerdi ama bilmiyorum. O riski almaya değer mi yani 3 euro. Yani 7 şöyle ben bunu tren bileti otomatından aldım. Yani ben ilk başta bir 20 euro falan sandım ama yani değilmiş Allah'tan, hani yakın olduğu için. O 40 euro olanlar başka şehirlere olanlarmış. İşte Frankfurt'a falan veya başka şehre gidenler var. Amsterdam, Belçika falan. Onlar pahalıymış yani. Yani onu da böyle kapattık. Bir 2 euromuz da kaldı. Onu da artık Polonya'da yani sabah güzel bir kahvaltı yeriz. Ne oluyor lan? Aa, ne bu? Valla gene bir yere geldik ama. Bir de buralarda market bulamadım. Ondan dolayı yemek falan yerken biraz acıdı yani. Neyse baba, görüşürüz. Oğlum bak. Kaçıncı metro oldu bu? Buraya otomat koyuyorlar. Su yok. Siz mal mısınız? Nereden alacağız? Jelibon koymuş, kola koymuş. Bak ucuz he. Da ne yapacağız? Su yok. Nedir öyle ya? O ne oğlum amına? Gene soda aldık. Allah kahretsin. Delireceğim bu. Bu Avrupa'da niye böyle ya? Niye soda satıyor abi bunlar? Vallahi oturacağım ya. Kadına özellikle sordum abi. Normal su hangisi diye. Geldi bunu verdi. Bildiğin sırma. Sırma soda bu. Sabaha kadar bunu içeceğiz ama. Neyse başka ne var bakalım. 3 saat oldu. 3.
If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
It's about 3 kilometers. Yeah, you live.